Allah'a şükür gözüm görüyor, elim ayağım tutuyor, dilim konuşuyor. Sağlığım da yerinde, niye mutlu olmayayım ki?
Vallahi bir 14 Şubat'ta mutlu oldum adam gibi, daha da olamadım.
Yani ben de kendime göre mutluyum tabii ki.
Allah'ına mutluyum. Başka kimse yok. Sadece Allah var.
Ben mutlu olsam ne olacak, olmasam ne olacak? 73 yaşında bir adamım.
Aha, aha, aha. Yani coştu, coştu.
TÜİK 2021 yılı verilerine ilişkin yaşam memnuniyeti anketini açıkladı. Bu verilere göre 2022'de mutlu kişilerin oranı 48,2 iken 2021'de bu oranın 49,3'e yükseldiği söylendi. Biz de bunun üzerine Ordululara mutlu musunuz diye sorduk. İnşallah mutludurlar. İyi seyirler dileriz. Siz mutlu musunuz?
Mutluyuz ya. Daha her güzellik var, mutluluk var. Her şey güzel. Huzur var, şeylik var diyeyim bana. Güzel.
Peki mutluluğunuzu neye borçlusunuz?
Mutluluk da eşimle mutluyum. Burada vatandaşla mutluyuz. Esnaflarla mutluyuz. Her şeyle mutluyuz.
Ne güzel, Allah daim etsin o zaman.
Bundan daha güzellik olmaz.
Ben her zaman mutluyum ben. Çok şükür Allah'ıma.
Mutluluğunuzu neye borçlusunuz peki?
Ben yaşayayım. Daha emekliyim. Yetiyor bana. Verdiği para da yetiyor. Çok şükür. Demin arkadaşlarımla konuşuyordum işte. Kim alıyor 5 milyar lira geçim yok. Yaşayamıyoruz. Sosyal yaşantımız yok. Niye yokmuş? Adam gibi yaşa yaşa. Ama ben yaşayayım çok şükür Allah'ıma. Sırf bu devleti bu yıkmak için, bu hükümeti yıkmak için her türlü yola başvuruyorlar. Ben memnunum hayatımda.
Ben mutlu olsam ne olacak, olmasam ne olacak? 73 yaşında bir adamım.
Niye o yani ne fark, ne olacak ki, yaşınızla ne alakası var?
Hayır, mutluluk ayrı bir şey yani.
Tamam, mutlu musunuz?
Çok şükür. Mutluyuz tabii yani.
Peki ne sizi mutlu eder?
Bize hayat sağlıklı olmaz. Sağlıklı olmak mutlu eder bizi. Bu yaştan sonra sağlıklı olmamız gerekiyor. Başka bir şey gerek yok.
Mutlu olmak için sebep mi var? Sadece mutlu olmayı bileceksiniz. Ben mi? Ben mutluyum.
Siz nasıl mutlusunuz?
Yaşamayı bildiğim için mutluyum.
Nasıl yaşanmalı?
O ince iş ablacığım, bunun neyini anlatalım yani? Yaşamayı, hayatla barışık olmadığınız zaman nasıl mutlu olursunuz ki?
Yani hani sizin o zaman şöyle sorayım. Sizi mutlu edecek şey nedir? Yani siz neyden keyif alırsınız? Sizi ne mutlu eder?
Şimdi mutluluk insandan insana değişen bir kavram. Kimi parayla, kimi farklı şeylerle mutlu olur. Ama ufak şeylerle mutlu olmadığını, nasıl mutlu olacağını bilmezsen bir şey çıkaramazsın hayattan. Hayatın özünde şu vardır, hayatla barışacaksınız. Yoksa dövüşe dövüşe işin sonu yok.
Ama dövüşerek de belki bir şeyler elde edilebilir.
Dövüşerek bir şey elde ederseniz şimdiki zamanda ayakta duramazsınız. Sizi birileri götürür bu dünyadan.
Allah'ına mutluyum. Başka kimse yok. Sadece Allah var. Ben de çelik, çocuk, ana, baba hiçbir şey yok. Nasıl görürsen olayım. Ha şimdi ikindi namazına gideceğim. Birincisi Allah'tan memnunum, ikincisi namazdan, oruçtan memnunum. Başka yok.
Mutlusun yani.
Allah'a şükürler olsun.
Türkiye genelinde %43'ü 9.3.
49.3.
Mutluysa demek ki yarı yarıya mutlu sayılıyormuş. Yani ben de kendime göre mutluyum tabii ki.
Yani sizin mutluluk kıstasınız ne?
Ya Türkiye genelinde mutlu olan insan neden mutlu oluyorsa ben şu anki yaşantımdan, Türkiye'den, yönetiminden, halktan, gelirden, giderden kendime göre mutluyum. Çünkü dış ülkelere bakarsanız biz daha iyi bir konumdayız. En azından sağlık açısından.
Vallahi bazen duruma göre değişiyor. Yani ekonomik olarak mutsuz oluyoruz. Özel anlamda mutlu oluyoruz. Tamamen karma karışık ama ben o %43'ün içinde olduğumu zannetmiyorum. Evet. %49 muydu? Özür dilerim. 149'un içinde olduğumu düşünmüyorum.
Birazcık da mutluluktan ne anladığımıza bağlı sanırım.
Ya mutluluk kişiye göre değişir. Neyle insanın mutlu olduğu çok önemli. Yani insanın aşk hayatı olabilir. Dediğim gibi iş hayatı olabilir. Hep bunlar sınıf sınıf, çeşit çeşit.
Ya da genel ülkenin atmosferi de olabilir.
Yani ben ülkemi ve diğer ülkelere daha çok kafama takan bir insanım. Yani işte Rusya ile olan durumlar belli. Ukrayna-Rusya arası. Yani hemen sınırımız ne olduğu belli değil. Ya savaş Türkiye'ye sıçrarsa var. Bir yandan mesela sattığımız çeri 13 lira, salatalığımız 15 lira.
33'e aldım abi valla.
İnsanlarımızın gücü yetmiyor, alamıyorlar. Biz de pahalı alıp mecburen pahalı yansıtmak zorundayız. Vallahi bir 14 Şubat'ta mutlu oldum adam gibi. Daha da olamadım yani. Allah devamını tamamını nasip etsin.
Amin, Allah daim etsin abi. Teşekkürler.
Allah'a şükür gözüm görüyor, elim ayağım tutuyor, dilim konuşuyor. Sağlığım da yerinde. Niye mutlu olmayayım ki?
Yani.
Ha, Avrupa ile kıyaslarsan kıyaslayamazsın. Değil çünkü.
Mutlu olmak için sebep arayıp bulup anca öyle.
Tabii canım, kanaat önce. Kanaat iyidir ama anlayan anladı.
Ben mutluyum da bazen mutlu zaman var, mutsuz zamanı var. Morale bağlı, iştaha bağlı. Şimdi ideal ama biraz ortam kötü, mutsuz millet. Para yok. Ortam kötü. O yüzden müşterileri şenlendiriyorum, ne yapalım? Milleti canlandırıyorum.
İyi ki varsın abi o zaman.
Var olmazsa millet o şey diyor ya, küsüyor, ben milleti canlandırıyorum. Hakla ben seviyorum, müzikle beraber. Aha, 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 aha. Sıcacı, yani. Coştu, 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 coştu. Sıcacı. Aha. Böyle bak, bunu eğlendiriyorum.
Aynen. Vallahi ben eğlendim, sağ olasın.
Teşekkür, saygılar, hürmetler.
<laughs> Saygılar bizden.
Yani bu seni, bay bay, saygılar.
Çok şükür Allah'a, canımız sağ, niye mutlu olmayayım ki? Mutsuzluk her zaman mutsuzluk getirir. Mutlu yani yaşadığın hayatta mutlu olamadıktan sonra ne olursa olsun insanın başına her şey gelir, gelebilir. Ama mutlu olmak gerekir.
Mutlu olmak bir seçimdir o zaman herhalde.
Tabii ki. Mutlu olacağım. Mutlu olmazsan Yaşamın, hayatın hiçbir tadı olmaz. Yani hayatı sen mutlu etmeye çalışacaksın. Sen mutlu edemezsen hiçbir şeyin anlamı olmaz ki.
Mutsuz olmak isteyen insan her şartta mutsuz olabilir herhalde.
Yani mutluluğu, mutsuzluğu gören insan her zaman mutsuz olur. Ama mutluluk, mutsuzluğun olduğu yerde mutluluğu yaratırsan o zaman en iyisi odur.
Aynen öyle. Daha da güzel olur. Daha da anlamlı olur.
Tabii tabii, ne demek? Yani mutsuzluğu hiçbir zaman şeyi anlamı olmaz. Mutluluğu kendin yaratacaksın.
Ya mutluluk kriterleri değişiyor, insandan insana farklı oluyor. Ama bana göre hala Türkiye'de yüzde 49 nokta bilmem ne mutluysa ülke olarak delirmişiz diye düşünüyorum ben. Ya bu kadar olumsuzluklara rağmen mutlu olmak bilmiyorum, çok zor bir şey. Ya ben mutlu muyum? Ya çok mutlu değilim. Akşama kadar ekonominin sıkıntılarıyla uğraşıyoruz. Başka mutlu olmam için çok ama önemli sebepler yoktur bence yani.
Yani kendin ararsan <laughs> belki bulabilirsin abi.
Belki evet, maalesef öyle oluyor yani dediğiniz gibi.
Yani biraz. Çok da değil.
Neden?
Bu ekonomik sorunlar olsun. Ondan sonra gelecek kaygısı olsun falan. Onlardan biraz mutsuzum.
Peki seni ne mutlu eder?
Beni ne mutlu eder? Arkadaşlarımla dışarıda vakit geçirmek mutlu eder.
Allah'a çok şükür mutluyuz ama bu pahalılıklardan dolayı fazla mutlu olamıyoruz. Şu anda durumumuz iyi ama durumu olmayanlara Allah yardımcı olsun.
Senin böyle isteyip de alamadığın bir şey var mı?
İsteyip de alamadığım çok şey var. Herkesin vardır ama yani bilgisayar alamıyoruz, telefon alamıyoruz. Derslere zaten zor giriyoruz. Online dersler oluyor. Yani o gibi şeyler.
Olsun, sen yine de mutlu olmayı biliyorsun sanırım.
Evet, mutluyuz.
Mutluyum.
Mutluyum. İnşallah mutlu olmaya çalışıyoruz.
Peki mutluluk nedir senin için yani nasıl mutlu oluyorsun?
Derslere falan girince, arkadaşlarımı görünce ya.
Yani mutlu olmayı kendin arayıp buluyorsun.
Aynen.